Kanala hoş geldiniz. Bu hafta birazcık gimbal'lardan bahsedeceğiz ve bir karşılaştırma yapacağız. Elimde bir tane DJI Osmo Mobile 4 oldu. Bunu alma hikayem birazcık komik. Onu daha önce şu videoda anlatmıştım. İstiyorsanız bir gidip bakabilirsiniz. Bir tane de tabii ki kanalın emektar DJI Osmo Mobile 3'ü var. DJI Osmo Mobile 3'ü ben bu kanala ilk başladığımda ilk aldığım çekim ekipmanlarından bir tanesi. Gimbal aynı zamanda bu işte uzun Zoom toplantıları için, işte FaceTime görüşmeleri için de oldukça ideal. Çünkü size iki elinizin de serbest olmasını imkan verecek şekilde hem telefonunuzu tutuyor. Gerçekten çok kullanışlı olduğunu daha sonra fark ettim. İyi ki almışım. Osmo Mobile 4 ve Osmo Mobile 3 arasında ufak tefek farklar var. Bugün birazcık onlara değineceğiz. Ben DJI Osmo Mobile 3'ü aldığım zaman bunu ana ünitesi ve bir de Combo Pack diye satılan başka bir şeyi vardı. Ucuz versiyonunda sadece ana ünite gövdesi ve bu geliyordu. Aynı zamanda da bir adet taşıma torbası vardı. İşte şarj kablosuyla birlikte geliyordu. Fakat ben Combo Pack'ini aldım. Combo Pack'inde aynı zamanda bir tripodla birlikte geliyor. Bu tripod işi önemli. Özellikle hani tek başınıza vlog çektiğiniz veya işte az önce bahsettiğim gibi toplantılarda vesaire kullanmak isteyen insanlar için gimbal'ın kendi kendine ayakta durabiliyor olması önemli. Fakat DJI Osmo Mobile 4'ün kutusunun içinden çıkanlar eskiye kıyasla biraz daha farklı. Önce bir onu açalım. Kutuyu ilk açtığınızda karşınıza karton bir bölme çıkıyor. Bu görece zor çıkan bir bölme. Daha da zor olanı onu açmak. Açmayı becerdiğinizde içinde iki tane bölüm olduğunu görüyorsunuz. Bunun sağ tarafında iki kenarından büzerek kapatabildiğiniz taşıma torbası var. Süper dayanıklı değil ama taşımak için iş görüyor. Sol tarafındaysa bu devirde hala niye gönderdiklerini bilmediklerim deste deste kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzlarının ön tarafında telefona eklenen, yapışan bir manyetik halkası var.
Aynı zamanda kullanım kılavuzlarının birazcık daha önünde bu manyetik parçayı yapıştırabilmeniz için gerekli kılavuzu ve kılavuzun da arkasında o parçayı yapıştırmak için gerekli yapışkanı buluyorsunuz. Osmo Mobile 3'te bunun aksine aynı zamanda Combo Pack aldıysanız bir çanta çıkıyordu. Bir de bilekten asmak için bir ip çıkıyordu. Çok kullanışlı değildi o ip zaten. Çanta birazcık daha iyi oluyordu ama artık kaldırdılar onu. Kutudan çıkacak bir diğer şey tripod. Özellikle tripodlu almanız çok önemli. Osmo Mobile 3'te alıyorsanız Combo Pack almalısınız. Bir diğer çıkan şey şarj kablosu. Ayrıca gimbal'ın kendi çıkıyor. Gimbal'ın Osmo Mobile 4'ün, daha doğrusu OM4'ün farklılığı gimbal'ın ucunda telefonu bağlamak için parça yok. O ayrıca geliyor ve telefonla monte ediliyor. Gimbal'a çok kolay bir şekilde yapışıyor. Tabi telefon olmadan dengelemeye çalışırsanız çalışmıyor. Ucunda telefon olması gerekiyor. Fakat yapıştığı kadar kolay da gimbal'dan ayrılıyor. Şimdi kutudan çıkacak son parça bu telefona yapışan, daha doğrusu telefona takılan parçanın telefona değen yüzeyinin yedeği. Cihazın kendinin yapısı, şekliyle ilgili çok büyük bir değişiklik yok. Aşağı yukarı, hatta belki de tamamen aynı model. Tripodları aynı. Birazcık rengini farklılaştırmışlar. Yeni OM4 iki renk gibi duruyor. Bu biraz daha koyu griydi. Hangisini daha çok sevdiğimi sorarsanız daha tam karar veremedim. Bu griye epey alışmıştım doğrusu. Dolayısıyla genel tipinde çok bir değişiklik yok. Esas değişiklik olan yer telefona monte edilen bu ucu. Esas aslında bütün değişiklik burada. Benim de upgrade etmek istememin, işte OM4'e geçmek istememin temel sebebi oydu. Oraya geleceğim. Ama oraya gelmeden hemen önce birazcık teknik özelliklere de değinelim istiyorum. Ağırlık konusunda çok bir fark olduğunu söylemek mümkün değil. OM3 405 gramdı. Yeni OM4 ise 395 gram olarak geliyor. Dolayısıyla çok hafif, fark edilmesi zor bir fark var. Fakat esas fark gimbal'ların taşıma kabiliyetinde oldu. Orada bir fark olduğunu söylemek mümkün. Özellikle telefonlar giderek büyüdüğü, ağırlaştığı için işte iPhone 12 Pro Max, iPhone işte 11 Max vesaire veya işte Samsung'un modelleri neyse, yeni gimbal'ı bunları taşıyabilecek seviyede yapmışlar. Şimdi taşıma kabiliyetlerini söyleyeceğim gimbal'ların ama bunu düşünürken telefon artı kılıf artı kullanıyorsanız mercek olarak hesaplamanız gerekir. OM3 230 grama kadar telefonları taşıyordu. Ben iPhone 11 kullanıyorum. Bu Pro değil, Max değil neyse. Ama hiçbir sorun çıkarmadı. Gayet rahatlıkla taşıyor. Yeni OM4 ise 290 grama kadar taşıyabiliyor. Dolayısıyla daha büyük telefonları daha kolay taşıyabilmesi için tasarlanmış. İki gimbal'ın da pil ömrü oldukça uzun. 15 saat kullanma süresi var. Pilde bir değişiklik yapmamışlar. 2,5 saatte de şarj oluyor. Bu hakikaten yani tahayyül edebileceğinizin de ötesinde bir süre. Çünkü kimse 15 saat bir çekim yapmıyor zaten. Sizi hiçbir şekilde, en azından beni hiçbir şekilde yarı yolda bırakmadı. Eminim ki sizi de hiçbir şekilde yarı yolda bırakmayacaktır o konuda. Peki niye upgrade etmek istediğimi, niye OM3'ten OM4'e geçmek istediğimi birazcık konuşalım. Bunun temelde iki sebebi olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi tabii çok verim aldığım, çok mutlu kullandığım bir şeyin yenisi çıktığı için merak ettim.
Bir bu tarafı var. Bunu itiraf etmek lazım. İkincisi kullanım açısından bir meselem vardı. O da şu. OM3'te telefonu monte ettiğiniz zaman bunu her seferinde işte biraz bir şey çektiniz. Şimdi biraz daha hareket edeceksiniz. Telefonu alıp bir şeye bakmanız gerekiyor. Hemen buradan sökmek, takmak, tekrar sökmek gerekiyordu. Bu OM4'te o hikayeyi çözdüler veya en azından çözmek üzere hareket ettiler. Şu elimde gördüğünüz alet artık telefona monte ediliyor ve telefonla birlikte çıkabiliyor. Geri takabiliyorsunuz. Çok kuvvetli bir mıknatısı var. Dolayısıyla zaten yakına getirdiğinizde kendi hemen yapışıyor ve işte hayatınızda çekiminizi yapıyorsunuz. Orada çekim yaparken telefon mu çaldı? Hemen telefonunuzu çıkarabiliyorsunuz ve hayatınıza devam ediyorsunuz. Her zaman böyle çıldırmıyor. Telefonunuzu çıkarıp hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Bu hakikaten büyük bir lüks. Osmo Mobile 3 ile daha önce çekim yaptıysanız veya herhangi başka bir gimbal'la şunun ne kadar büyük bir rahatlık olduğunu mutlaka anlamışsınızdır. Peki tam istendiği gibi çalışıyor mu? Şöyle bir derdim var. Bu özellikle kılıfıyla kullanan biriyseniz telefonunuzu benim gibi tam oturmuyor ki benim telefonum öyle çok büyük bir telefon değil. iPhone 11 bu. Zamanla taraflardan bir tanesi birazcık dışa doğru çıkmaya başlıyor. O birazcık bir güven endişesi yarattı bende. Bu zamana kadar hiç düşmedi ki oldukça hareketli modlarda çekim yaptım. İşte yürürken, koşarken neyse ve hiç düşmedi ama tam da bir güven vermiyor. Özellikle de telefon gibi büyük bir yatırım, böyle işte ne bileyim ben arabanın camından çıkarıp çekmeye çalışsanız mesela birazcık huzursuz bir durum var. Eğer ki kılıfsız kullanıyorsanız veya işte her seferinde kılıfı çıkarıp öyle takmaya karar verirseniz belki mantıklı olabilir. Yani o zaman tam oturuyor hakikaten ama o zaman da bunun ne anlamı var diye düşünmek mümkün. Aynı sorun, yani bu clamp'in tam oturmama sorunu aslında Osmo Mobile 3'te de vardı. Fakat burada biraz daha belirgin. Belki bunun sürekli takılıp çıkarılan bir şey olması dolayısıyla daha belirgin. Bir yandan da düşünüyorum ki eğer her seferinde kılıfı çıkarıp takmam gerekecekse bunu niye aldım? Yani biraz daha oturmasını beklerdim. Hele ki büyük telefonlarda nasıl olacağını tam tahayyül etmekte zorlanıyorum. Bu girişimin birazcık böyle bir mevzusu var. Tabii bu telefonu gimbal'a monte etmenin tek yolu bu değil. Aynı zamanda size telefonun üzerine sabit olarak takabileceğiniz bir parça geliyor. Bu bildiğiniz işte telefon ringleri vardı. Onlardan bir tanesi. Bunu telefonun üzerine monte edebiliyorsunuz. Belki bununla kullanırsanız, yani doğrudan telefonun üzerine monte ederseniz işte zaten hani kılıfsız bunu takmaktan çok farkı kalmıyor ama belki de kılıfın üzerine monte ediliyordur. Ben hiç denemedim. Böyle bir şey kullanmayı istemediğim, sevmediğim için bunu Ben takmadım. Dolayısıyla şimdilik bununla idare ediyoruz. Son olarak şuna değinelim. Bir gimbal'a ihtiyacınız var mı? Bir kere video çekiyorsanız, fotoğraf çekiyorsanız, işte ailenizle, arkadaşlarınızla video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi seviyorsanız, hatta evde çok fazla Zoom toplantısı, işte FaceTime'dan görüşme vesaire şeyleri yapan biriyseniz, gimbal insanın hayatını gerçekten kolaylaştıran bir şey. Bu konuda DJI gerçekten iyi bir marka. İster Osmo Mobile 3 olsun, ister OM4, hakikaten insanın hayatını eğer bütçenizde buna yer ayırabiliyorsanız oldukça kolaylaştırıyor. Ben tavsiye ederim. Bunu sıfırdan alıyorsanız Osmo Mobile 3 ile mi başlamalısınız, 4 ile mi başlamalısınız sorusu tabii ilginç bir soru. Birkaç faktöre bağlı. Birazcık sizin kim olduğunuzla da alakalı. Şimdi şunu söyledim. Eğer kılıfla kullanıyorsanız bu hakikaten tam olarak oturmuyor. Özellikle de benim gibi birazcık hafif etli bir kılıf kullanıyorsanız DJI Osmo Mobile 3'te biraz daha oturuyordu. Fakat bunu söküp takabilme lüksü gerçekten çok büyük bir lüks. Veya bu manyetik şeyi yapıştıracaksanız arkasına ve onunla kullanacaksanız bunlar gerçekten çok fazla kullanımı kolaylaştıran bir şey. Ve işte video çekenler varsa aranızda mutlaka biliyorsunuz. Kullanmak ne kadar kolaysa insan o kadar çok işte video çekiyor, üşenmiyor vesaire. Dolayısıyla kolaylık önemli. Bir diğer taraftan eğer çok fazla işte unutkan biri olduğunuzu düşünüyorsanız, bir şeyleri kaybetme eğiliminiz varsa bu parçanın yedeği yok. Mutlaka DJI'den bulunuyordur ama onun da ekstra bir maliyeti var vesaire, uğraş. Diğer tarafta bunda bu parça çıkmadığı için kaybetme ihtimaliniz oldukça düşük. Eğer yani ben kaybederim bunu gerek yok diyorsanız esasen DJI Osmo Mobile 4'ün yapıp 3'ün yapamadığı pek bir şey yok. Bir diğer durum tabii telefonunuz çok büyükse, DJI Osmo Mobile 3'ün taşıma kabiliyetinden fazlaysa OM4'ü tercih etmek daha mantıklı olacaktır. Fakat mesela bir DJI Osmo Mobile 3'ünüz var. Osmo Mobile 4'e geçmeniz gerekiyor mu? Tabii yine buraya kadar anlattığım her şeyi göz önünde bulundurursunuz. Ama eğer Osmo Mobile 3 işinizi görüyorsa bence şu aşamada upgrade etmeye illa gerek yok. Çünkü hakikaten oldukça iş görüyor. Dolar pahalandı, Osmo Mobile 4 de çok ucuz değil. Eğer aradığınız böyle işte dediğim gibi belli şartlar, işte kılıfsız telefon kullanıyorum, bu çok oturuyor veya işte çok oturması benim için çok dert değil gibi şeyleriniz varsa o zaman upgrade edebilirsiniz ama bir gereklilik mi? Ben olsam herhalde beklerdim diye düşünüyorum şunu gördükten sonra. Tüm bunlara değinmişken ben tabii bir tane DJI Osmo Mobile 4'üm, OM4'üm olduğundan beri bu arkadaşı emektar Osmo Mobile 3'ü satıyorum. Bunu oldukça iyi kullandım. Çok üzerine titreyerek kullandım. Eğer istiyorsanız aşağıdaki linkten bakabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa aşağıda bana yazın. Onlara seve seve cevap veririm. Keza eğer siz bir gimbal kullandıysanız ve memnun kaldıysanız o tecrübenizi de benimle paylaşabilirsiniz. Bunun dışında bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.